Türk pop müziğinin sansasyonel isimlerinden Demet Akalın, bu kez sosyal medya paylaşımlarıyla hem Şükrü Özyıldız'ın sevgilisi fenomen Sibil Çetinkaya hem de Eser Yenenler'in eşi Berfu Yenenler hakkında yaptığı eleştirilerle gündeme oturdu. Akalın'ın eleştirileri hem magazin dünyasında hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Ünlü oyuncu Şükrü Özyıldız'ın sevgilisi olarak bilinen sosyal medya fenomeni Sibil Çetinkaya, son dönemde hem aşk hayatı hem de sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Ancak bu kez gündeme gelme nedeni, Demet Akalın'ın sert ifadeleri oldu. Akalın, Çetinkaya'nın tanıttığı ürünleri eleştiren bir sosyal medya paylaşımına yorum yaparak, "Zaten niye kullanayım, kızın yüzü puf böreği gibi şiş," dedi. Bu açıklama, kısa sürede magazin basınında geniş yankı uyandırdı. Akalın'ın bu sert yorumu sosyal medya kullanıcıları arasında tartışma yaratırken, bazıları bu sözleri desteklerken, bazıları gereksiz bir eleştiri olarak nitelendirdi. Demet Akalın'ın eleştirilerinin yanı sıra, Sibil Çetinkaya'nın aşk hayatı da gündemde. Çetinkaya'nın ünlü oyuncu Şükrü Özyıldız ile yaşadığı ilişki, evlilik tartışmaları nedeniyle sona erdiği iddialarıyla gündeme geldi. İddiaya göre, Çetinkaya'nın evlenmek istediği ancak Özyıldız'ın bu konuda net bir adım atmaktan kaçındığı öğrenildi. Ayrılık haberleri sonrası Amerika'ya giden Çetinkaya, kafa dinlemek için bir süreliğine sosyal medyadan da uzaklaştı. Demet Akalın, sadece Sibil Çetinkaya ile sınırlı kalmadı, geçtiğimiz günlerde Eser Yenenler'in eşi Berfu Yenenler'e de eleştirilerde bulundu. Yenenler'in yeni imajını, fiyasko olarak nitelendiren Akalın, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Miss Turkey iki bin on beş güzellik yarışmasında adını duyuran ve şimdilerde sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen Berfu Yenenler, yeni saç stiliyle magazin basınına konu olmuştu. Ancak Akalın'ın eleştirileri, Yenenler'in hayranlarını ikiye böldü. Kimileri bu yorumları haksız bulurken, kimileri ise Demet Akalın'ın dobra kişiliği olarak değerlendirdi. Son dönemde yaptığı açıklamalarla sık sık magazin dünyasında yer bulan Demet Akalın, bu çıkışlarıyla fazla dobra olarak nitelendirildi. Özellikle Sibil Çetinkaya için yaptığı puf böreği gibi şiş yorumu, sosyal medyada sert ve incitici olarak değerlendirilirken, bazı hayranları Akalın'ın cesaretine destek verdi. Eleştirilerin odağındaki Çetinkaya ve Yenenler ise bu yorumlara sessiz kalmayı tercih etti. Demet Akalın'ın eleştirileri, kısa sürede magazin gündemini sarsarken, sosyal medyada da günün konusu haline geldi. Kullanıcılar arasında yapılan tartışmalar, ünlülerin özel hayatlarına yönelik bu tür sert eleştirilerin gerekliliği üzerine odaklandı. Bazı kullanıcılar Akalın'ın açık sözlülüğünü överken, bazıları bu çıkışların